Of ya geç kaldım ya. Bu kaçıncı alarm Allah bilir. Of ya geç kaldım. Of yine babamdan azar yiyeceğim ya. Ne yapacağım ben ya? Of ya. Neyse. Umarım bugün çok azarlamaz beni. Gidin benim yüzümü yıkayayım. Çabuk olmam lazım. Çabuk olmam lazım. Of ya kesin uyanmışlardır. Aşağıda beni bekliyorlardır ya. Of çok geç kaldım ya. İlk ders yetişemeyeceğim sanırım ya. Of Naz of of. Neyse kalkayım da elimi yüzümü yıkayayım ya. Of. Acele edeyim derken bir o kadar daha yavaş ediyorum hareketi ya. Of. Bilgisayarı açık bırakan Pamir herhalde ya. Neyse kapatmayayım. Şimdi gelip laf eder bana niye kapattın oyunumu falan diye. Neyse aşağı ineyim bari ben. Yeterince geç kaldım zaten. Günaydın canım ailem.
Ne günaydını? Bir bak bakayım günaydınmış mı sana? Saat kaç olmuş bu saatte uyanıyorsun? Ne uykucu tembel bir şey çıktın sen. Her gün böyle senle mi uğraşacağız? Kahvaltı sofralarında bekliyoruz. Keşke senin yerine oğlum Pamir gibi bir tane daha olsaydı.
Şey baba ya alarm geç çaldı o yüzden ya. Ben de dikkat ediyorum geç kalmamaya ama ne yapayım işte geç kaldım yine. Özür dilerim. Bir daha olmayacak gerçekten bak gerçekten özür dilerim.
Bu kaçıncı özür ya? Her hatanda özür dileyerek kendini affettirebileceğini mi zannediyorsun? Eğer bir kez daha yaparsan cezalandırılacaksın. Haberin olsun. Bu da sana son uyarımdır. Haberin olsun küçük hanım.
Tamam baba biraz daha dikkat ederim. Anne anne çok acım yiyecek bir şeyler yok mu?
Kızım bu saate kahvaltı mı kalır? İşe gideceğim ben. Okulda bir şeyler atıştırırsın.
Tamam anne ya. Neyse ben de gideyim bir Pamir'e bakayım. Günaydın kardeşim bugün nasılsın? Ne yapıyorsun?
Sana ne be? Sabah sabah yine evdekileri çıldırtmayı zaten başardın. Ne biçim ablasın zaten anlamıyorum ki.
Neden bana böyle davranıyorsunuz ya? Ne yapıyorum ki ben size? Çok kötü davranıyorsunuz.
Çünkü sen kendin bunu hak ediyorsun. Hep bir tembellik peşindesin. Bu ailede sevilmiyorsun kızım.
Of Pamir ya. Nefret ediyorum senden. Çok gıcıksın. Sen önce kendi tembelliklerine bak.
Oğlumla düzgün konuş. Zaten aklı başında tek evlat o var. Onu da senin patavatsızlıklarına yıpratma.
Baba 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 baba. Baba bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum, dinliyorum.
Ablam bilgisayarı yukarıda açık bırakmış. Hem de sen yasakladığın halde yine Roblox oynuyormuş.
Gerçekten mi? Hani bakacağım.
Yo yo baba ben açık bırakmadım onu. Hatta ben lavabodan çıktığımda açıktı. Acaba dedim Pamir mi açık bıraktı diye kapatmadım.
Demek öyle ha. Ben yasakladığım halde yasaklarımı çiğneyip kendi başına göre iş yapıyorsun. Hadi Roblox oynamanı geçtim. Bilgisayarı niye kapatmadan aşağıya geliyorsun? Elektrik faturasına gelen zamlardan senin haberin var mı? Bu elektrik faturasını sen mi ödüyorsun? Sabahtan akşama kadar eşek gibi çalışıyorum. Sen böyle keyfe davran diye mi?
Hayır hayır baba zaten ben Roblox oynamıyorum ki. Dün bilgisayara hiç oturmadım bile. Hayır baba ben açık bırakmadım gerçekten bak. İnan bana artık.
Yalan söyleme sus. Sen benim oğluma bir de yalancı mı demek istiyorsun? Bundan sonra bilgisayara oturman tamamen yasak. Ödevlerini de artık gidip kütüphaneden yaparsın.
Pamir neden böyle şeyler yapıyorsun ya? Bilgisayarı ben açık bırakmadım. Bunu sen de biliyorsun.
Abla bunu yapmazsam olmazdı. Şimdi bilgisayarı daha rahat tuturabileceğim. <laughs> Çok iyi oldu ya. Artık benden kralı yok ya.
Of Pamir ya, çok kötü bir kardeşsin sen.
Oğlum hadi hazırsan Luna Park'a gidelim.
Geldim baba geldim.
Baba beni okula bırakmayacak mısınız?
Seni de mi bırakalım istiyorsun? Tamam. Hadi bıraktık. Görüşürüz.
<laughs> Alemsin baba ya.
Of baba ya, neden böyle yapıyorsun ki ya? Ben şimdi okula yürüyerek mi gideceğim ya? Of. Zaten geç kaldım. Of ya, ilk dersi de kaçırdım büyük ihtimal ya. Of of. Niye sürekli geç kalıyorum ben ya? Niye evdekiler bana böyle davranıyor ya? Of ben bu kadar kötü çocuk muyum ya? Neden ya? Herkes üstüme geliyor. Of çok yoruldum, zaten çok açım. Of ne yapacağım ben ya? Bizimkiler de önden gidiyor işte. Arabaları bozuldu sanırım. Ne oldu ki onlara?
Aha araba bozuldu. Durduk yere niye bozuldu ki? Ben bunun bütün bakımlarını da yaptırdım. Hayret bir şey ya.
Baba ne oldu? Çalışmıyor mu? Çalıştıramaz mısın?
Yok oğlum, motor arıza verdi. Sebebini bilmiyorum. Senin Luna Park yalan oldu.
Oh iyi olmuş. Bana böyle davranırlarsa böyle olur işte. Neyse okuluma gideyim ben. Zaten bir şey kalmadı. Neredeyse yolum bitmek üzere. Neden bana böyle yapıyorlarsa? İşte Allah büyük. Karşılığını alırlar bu şekilde. Sonunda okula geldim ya. Of. Yürü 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 yürü, bitmedi bu okulda.
Naz nerede kaldın ya? Birinci dersi kaçırdın neredeyse.
Biliyorum ya, alarm sesini duymamışım o yüzden. Çok açım ya, yemek yiyelim mi?
Hadi yiyelim, ben de çok acıktım.
Hadi gidelim o zaman.
Naz sen geç istiyorsan ben bir tuvalete uğrayıp geleyim, tamam mı?
Çabuk gel ama, tamam mı? Çok açım çünkü. Ama ben yemek yiyemem ki. Benim param yok. Of ya, babamla annem bana bayağıdır para vermiyor ki. Ben ne yapacağım ya? Of ya, ama çok açım ben ya. Üf, neyse ne diyeceğim ben şimdi? O kadar açım açım dedim bir de. Neyse yemeyeceğim, iştahım gitti derim, kaçtı derim artık. Midem kötü falan derim. Bir şeyler uydururum ya. Of ya, of anne baba ya. Niye bana böyle yapıyorsunuz ki ya?
Ben geldim. Naz yemekleri söylememişsin. Niye söylemedin?
Benim iştahım gitti ya. Sanırım midem bulanıyor. Bir şey oldu mideme ya. Sen yemeğini ye, ben derse gidiyorum, tamam mı? Aşağıda görüşürüz.
Allah Allah, ne oldu ki şimdi ya? Peki tamam, hadi görüşürüz aşağıda.
Of ya of ya, yine aç kaldım ya. Ne yapacağım ben ya? Kendimi çok kötü hissediyorum. Neyse bir gidelim bakalım. Bir yerden bulurum bir şeyler. Of ya, yağmur da başlamış ya. Ben şemsiye de almadım yanıma. Of ıslanacağım ya. Zaten çok açım, çok halsizim. Nasıl eve gideceğim ben ya? Of nasıl yürüyeceğim ben şimdi ya? Of of. Neden evdekiler bana böyle davranıyor ki ya? Neden sevmiyorlar ki beni ya? Ben ne yaptım ki onlara ya? İyi evlat olmaya çalışıyorum ama hiç sevmiyorlar beni. Hiç değerimi bilmiyorlar ya. Neyse. Islana ıslana gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Pamir'i daha çok seviyorlar. Beni hiç sevmiyorlar ya. Ona çok iyi davranıyorlar ama bana gelince çok kötü davranıyorlar. Neden bana bunu yapıyorlar ki ya? Neden beni hiç sevmiyorlar ki? Ah canım çok acıyor. Yok mu bana yardım edecek birileri? Dur kaçma. Yardım et bana. Ah çok acıyor canım. Kimse yok mu? Sesimi duyan yok mu? Ne olur bana yardım edin. Ambulans çağırın. Ne olur yardım edin. Ah çok acı çekiyorum. Ah konuşamıyorum. Ne olur birileri bana yardım etsin.
Ah yavrum ah. Keşke seni okula ben bıraksaydım. Keşke sabah kızmasaydım. Kaç gündür harçlık bile vermiyorum. Sana belki bu kadar kızmasam böyle olmayacaktı. Kızım benim. Hadi gözlerini aç.
<laughs> Canım kızım benim. Bir daha sana öyle davranmayacağım. Ah bilseydim öyle davranır mıydım? <laughs> Eve gidelim, sana istediğim bütün yemekleri yapacağım bir tanem. Seni çok seviyoruz, tamam mı? İyileş canım kızım benim.
Merak etmeyin, kızınız şimdilik iyi durumda. Bir haftalık istirahatin ardından biraz daha iyi olacaktır. Gözlerini bugün açar.
Abla ya, bir daha kötü espriler yapmayacağım. Lütfen uyan. Özür dilerim tüm yaptıklarım için. Özür dilerim abla. Sana layık kardeş olacağım bu saatten sonra.
Ah ah, ne oldu bana? Neredeyim ben?
Kızım sana araba çarptı, o yüzden buradayız. İyi misin biraz daha?
İyiyim anne, iyiyim. Sadece biraz ağrım var.
Canım kızım benim. Bir daha sana öyle davranmayacağız, tamam mı anneciğim? Çok özür dileriz senden. Bundan sonra sana çok iyi anne, baba ve kardeş olacağız. Bir daha bizi üzme, tamam mı canım benim?
Of be, ablam uyandı. Yuppi. Abla ben her şey için özür dilerim abla.
Kızım nasılsın? Ağrın var mı? Hangi vicdansız çarptı sana? Beyefendi şu an dinlenmesi gerekiyor. Sorulacak sorular değil bunlar. Biraz istirahat ettikten sonra tekrar konuşursunuz. Şu an hastayı fazla yormayalım. Gözlerini açtığına göre de bugün taburcu olabilir.
Oley yaşasın be. Ablam eve geliyor.
Dediğim gibi evde dikkat edin ona. Fazla yorulmasın, yanında bulunun. Allah korumuş, çok şanslısınız. Bir hafta sonra tekrar taburcuya gelirsiniz.
Tamam doktor bey, çok teşekkür ederiz ilginiz için. Hiç şüpheniz olmasın. Bundan sonra ona çok iyi bakacağız. Canım kızım benim.
Ay çok güzel uyumuşum ya, ne güzel bir gün. İnşallah çok güzel bir hafta sonu olacak, inanıyorum. Ailem de bana bir haftadır çok güzel davranıyor ya. Gidip de hazırlanayım bari. Elimi yüzümü yıkayayım da ailemi bekletmeyeyim. Gidin de bakayım kahvaltı hazır mı? Canım ailem günaydın, ben geldim.
Günaydın canım kızım benim. Bugün nasılsın? Biraz daha iyi misin? Ağrın var mı?
İyiyim babacığım, iyiyim. Biraz daha iyiyim bugün. Teşekkür ederim.
Sevindim canım kızım benim. Yorma kendini. Canın istediği bir şey varsa söyle, halledeyim. Hep böyle iyi göreyim seni yeter ki. Bugün iyiysen sana bir sürprizim var.
Yuppi, sürpriz mi? Sürprizlere bayılırım baba. Yuppi yuppi, oley yaşasın. Sürpriz ne baba? Ben şimdi çok merak ederim.
Hayır kızım, yemekten sonra açıklayacağım.
Peki baba, dediğin gibi olsun. Günaydın anneciğim.
Canım kızım günaydın. Ne istersin bugün kahvaltıda? Ne yapayım anneciğim sana? Hı? İstediğin özel bir şey var mı kızım?
Yok anneciğim. Her şey olur, her şey yerim, fark etmez.
O zaman ben canım kızıma masayı donatayım. Canı ne isterse onu yesin. Al kızım. Al bir tane. Ne yemek istersen istediğini ye kızım. Pizza, hamburger, patates, kola, istediğin her şeyi ye kızım.
Ya canım annem, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ama bunların hepsini aynı anda yiyemem. Siz de gelin hadi, hep birlikte yiyelim. Hadi Pamir sen de gel hadi.
Olsun kızım, biz de yiyeceğiz. Sen ye. Sen doyur karnını, sonra bize gelecek. Hadi ne yemek istersin canım kızım benim? Ne vereyim sana?
Hep birlikte başlayalım anne ya. Hadi lütfen, hadi baba hadi. Pamir nerede ya? Ya canım annem sağ ol, teşekkür ederim. Hamburger yerim o zaman. Ama bir gideyim Pamir'e bakayım geleyim. Tamam mı anneciğim? Ondan sonra devam edelim yemeğime.
Pamir, Pamir ne yapıyorsun orada?
Abla yeni araba yarışı oyunu var. Onu indirmeye çalışıyorum sabahtan beri. Sürprizi duydun mu? Luna Park'a gidiyormuşuz bugün.
Yuppi, sürpriz bu muydu? Sen nereden biliyorsun Pamir?
Ayıp ediyorsun abla ya. Bilmediğim şey mi var benim? Ajan gibidir bu kardeşin, ajan.
İlahi Pamir ya, sen de olmasan kim güldürecek bizi? <laughs>
Sen nasıl oldun abla? Bugün biraz daha iyi misin? Tıkındığına göre bugün biraz daha iyisin.
İyiyim iyiyim, biraz da iyiyim kardeşim, sağ ol. Bomba gibiyim, baksana bana. Hamburgeri bile nasıl yiyorum. Sen de beni Luna Park'a gidince gör. Yuppi yuppi, çok eğleneceğiz bugün.
Hadi çocuklar yemeğe. Pamir, Naz, hadi sizi bekliyoruz oğlum. Hadi kızım.
Hadi çocuklar yemeğe geç kalacaksınız.
Tamam tamam geliyoruz. Hadi Pamir gidelim.
Geldik geldik. Bu eğlence kaçmaz zaten.
Hadi başlayalım bakalım. Afiyet olsun.
Hadi çocuklar siz geçin arabaya, biz de geliyoruz.
Hadi abla yarış ama hile serbest.
Oo Pamir, benden önce koştun zaten, bindim bile arabaya. Ne fark eder ki zaten ikimiz arkada oturuyoruz. <laughs>
Hadi baba ya, nerede kaldınız? Ağaç olduk burada beklemekten, ağaç.
Geldik geldik.
Evet, ben de geldiğime göre artık gidebiliriz.
Hadi baba bas gaza gidelim.
Yuppi, Luna Park'a gidiyoruz. Yuppi, çok eğleneceğiz. Bugün çok güzel bir gündü ya. Ailem artık bana çok iyi davranıyor. O kaza sayesinde belki de. O kazada ölebilirdim ama artık buradayım. İlla insanlar birbirlerinin değerini anlamak için böyle mi olması gerekiyor ya? Keşke insanlar sevdiklerinin değerini ölmeden önce anlasa. Keşke. Benim ailem de böyle anladı. Ama olsun. Hiçbir şey için geç değildir.